Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenirseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Ben epoksi reçineden küllük, anahtarlık ve birçok başka ürün yapıyorum. Daha yeni başladım. O yüzden yorumlarda beğenip beğenmediğinizi, eksiklerim nelerdir onları da belirtirseniz çok memnun olurum. Her türlü eleştiriye açığım. Bugün sizinle küllük, anahtarlık, küçük ufak harf ve bir tane kitap ayrıcı yapacağız. Onun için ben yüz milim epoksi kullandım. ikiye bir benim kullandığım marka. Yani yüz milim epoksi kullanırken, yüz gram epoksi kullanırken daha doğrusu elli gram sertleştirici kullandım. Küllük anahtarlıklarımı ve ayracımı iki pigmentten oluşacak. Siyah ve lacivertten. Onun için epoksi karışımı ikiye böldüm. Onları reçin siminden kattım. Güzelce karıştırdım. Ondan sonra da şu anda pigmentleri ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi tonun siyah pigmenti ve koyu lacivert pigmentini kullanacağım aynı markadan. Burada bu e, pigmentleri kullanırken dikkat etmeniz gereken şey, yani gözünüze hitap edecek. Bakın, karıştırın. Normalde yüzde bir, yüzde iki pigment kullanıyorsunuz toplam karışıma. Da, çok fazla koyarsanız donmasını etkileyebilir. Yani çok cıvık kalabilir. Ürününüz donmaz yirmi dört saat geçmesine rağmen. Az koyarsanız da e, renginiz tam olarak kendini göstermeyebilir. O yüzden ben şöyle deniyorum. Başta bir azdan başlıyorum. İstediğim istediğim e, duruma gelene kadar, yani istediğim renge ulaşana kadar katıyorum. Katmaktan korkmayın ama azdan çoğa giderseniz en doğru bir şekilde karışımınızı hazırlamış olursunuz. Şimdi ikinciyi kullanıyorum. Siyahı katacağım. Aynı şekilde birazcık kullanıyorum. Şöyle spatulanızda bakarsınız. Spatulam göründüğü için biraz daha siyah pigmentimden katacağım. Yani çünkü çok böyle dolu dolu bir renk siyah istiyorum.
Biraz daha katıp karıştırıp, yani yavaş karıştırmaya dikkat edin. Bu videolarda ben birazcık hızlandırdım sizi sıkmamak adına. Şu anda renkleri beğendim. İkisini de hazırladım. Hem mavim hazır hem siyah reçinem hazır. Birazdan dökme işlemine başlayacağız. Küllük kalıbımızı hazırlayalım. Kuru olmasına çok dikkat edin. İçinde herhangi bir başka bir şeyin olmamasına dikkat edin. Toz, kıl, onları e, bantla alabilirsiniz. Önceden yıkasanız da çok güzel bir kuruduğundan emin olun. Çünkü ürününüz, yani epoksi döküldükten sonra artık geri dönüşü yok. Ürününüz bozulmaması adına, malzemeleriniz boşuna gitmemesi adına çok dikkat etmeniz lazım. İkisini de aynı eşit şekilde döktüm. Yavaştan döküyorum kalıbımın içine. Tam dolacak şekilde dolduruyorum. Döküyorum. Döküp kurumaya artık kenara bırakabiliriz. Bir iki üç dakika sonra bir bakın yine hava kabarcıkları çıktı mı? Onlar çıktıysa da çakmak yardımıyla onların üstünden gezdirerek alabilirsiniz. Kitap ayracı kalıbımı aldım. Biraz epoksi kaldı. Onu da değerlendirmek istedim. Onu da aynı küllükte olduğu gibi bir alttan bir üstten dökmeye başladım. Kalıp dolana kadar döküyorum. Ondan sonra yine spatula yardımıyla biraz renklerinin geçişi e, yumuşak olsun diye birazcık karıştırıyorum. O size kalmış tabii. Hiçbir şey yapmasanız da olur. O kendi kendine dağılımını yapar. Böyle için birazcık daha rahat etsin diye karıştırdım. Ayracımı da kenara aldıktan sonra şimdi harfleri dökeceğim. Biraz daha kalmıştı epoksi. Aynı şekilde bir alttan bir üstten dolana kadar dikkatli bir şekilde döküyoruz. Tam kalıbı kaplaması gerekiyor. Yoksa harfleriniz yarım kalır. Kenarlarına gelecek kadar dolduruyorsunuz. G ve P harflerini yaptım. Birkaç tane daha harf yaptım. Onları göstermedim. Video çok uzun olmasın diye.
Kenarda artanları bir küçük bir şekilde alabilirsiniz. Yani temizlerseniz, yoksa da sonra zımparaladığınızda zaten onlar çıkıyor. Şimdi bu küllüğümüz. Simler böyle kendi kendine bir araya toplanıyorlar. O da çok güzel bir görüntü elde ediyorum. Yani o yüzden Rich'in bu simini kullanıyorum. Bu da yaptığım minik harfler. Çok az bir reçinem kalmıştı. O yüzden kalıplara döktüm. Boşa gitmesin diye.
Hı.
yirmi dört saat sonra görüşmek üzere.
Ver kızım.
Herkese merhaba. Tekrar geldim. yirmi dört saat geçti. Harflerimi çıkartıyorum kalıptan. En sevdiğim kısım bu. Yani çünkü ne olacağını, nasıl çıkacağını bilemediğiniz için bu bir sürpriz oluyor. Ve güzel çıktığında o kadar çok sevindiriyor ki insanı. Yani o duyguyu anlatamam. Yani en çok sabırsızlıkla beklediğim an budur. Minik harflerimi yavaş yavaştan çıkartıyorum. Fazlalıklarını zımpara ile çekebilirsiniz. Zımpara makinesi var bende. Ben onunla yavaşçadan alıyorum. Minik harfler durmak istemiyor yerinde. Şimdi bir de büyük normal anahtarlık harflerimi çıkartayım. Bunları da bir sonraki videoda nasıl delip anahtarlık aparatlarını taktığımı göstereceğim. Şimdi burada Türkiye'de aldığım kalıpta harfler düz çıkıyor. Yani alt tarafı düz tarafı değil de üst tarafı bir düz oluyor. Bu beni birazcık zorladı. Çünkü Çin'den aldığım kalıpta öyle değildi. Tersti harfler. Yani alt tarafı üste gelecek şekilde. Bu da kitap ayracım bu arada. Bunun da mesela üst tarafını çok beğendim. Simler birazcık e, bir yol çizmiş kendine böyle galaksi gibi. Yani çok hoş bir görüntü oluşturdu. Ve aslında siparişim olan küllüğümü de kontrol ettikten sonra iyice donmuş mu diye, kurumuş mu diye onu da çıkartıyorum. Ve böyle bir şey elde ettim. Yani çok hoşuma gitti. Müşterime de videolarını atınca çok beğendi. Çünkü bu renklerde bir şey istiyordu. Altın bol olsun demişti. Hani gerçekten de istediği gibi bol bol altınlı oldu. Siz de eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Küçük desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.